Şu an öncelikle her şey olumlu. Hani şu an sezona iyi bir giriş yaptık. Yani hocamız geldikten sonra bir de ben geldikten sonra şu an lideriz. Dün de kazandık. Gollerimi atıyorum. Mutluyum, oynuyorum. Şu an için her şey gayet olumlu. İnşallah 7 maç kaldı. İnşallah 7'de 7 yaparsak şampiyon oluruz. Ya, ligin durumu 4 tane kafaya oynayan takım var şu an. Hani yaklaşık bu 4 takımın seyircisi ortalaması inanılmaz yüksek. Yani Türkiye'den çok çok yüksek. Şu an mesela bu maça geldim, çok az taraftar var. Biz her maçı aşağı yukarı 50 ile 100 bin kişi arasında oynuyoruz. Yani şu an İran'a bakış açısı Türkiye'den tabii ki kötü olarak bakıyoruz. Çünkü İran'ı bilmiyoruz ama ben de çok şaşırttı yani beni İran. Hayat anlamında, futbol anlamında yani çok güzel bir ülkeymiş. Futbol olarak da gayet kaliteli. Şu an için tek olumlu şeyler söyleyebilirim. Tabii İsmail Hoca nereye giderse gitsin sürekli iyi puanlar topluyor. Geçen sene de 99 puan topladı Fenerbahçe'de, inanılmaz bir rekor kırdı. Şu anda geldiğinden beri çok olumlu gidiyor İsmail Hoca açısından. 7 maçımız kaldı. Eğer şampiyon olursak tabii ki İsmail Hoca'nın parmağı olacak. Ya şu an geçen seneki gibi Galatasaray'la Fener arasında gidiyorum. Şu an Galatasaray işte iki maç önde galiba. Ondan hani aynen hani son haftaya kadar bence geçen seneki gibi heyecanlı geçecek. Taraftarlar, insanlar için çok güzel. Bakalım hak eden kazansın.